Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel. Yine bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin ismi Housekeeper. Arkadaşlar hemen başlayalım. E, hemen döneceğim geri. Evet arkadaşlar, şimdi başladım. Az oynadım. Gitmek için bunlara bas diyor. Bir şey var. Oynama amacı bir evler ev e, bazen de evler alıyorsun. E, işte e, evini işte temizliyorsun. Evlerde sonra da, da işin de şu oyunda para kazanman için işte e, ev alma ya da eşya almak istersen de işin de şu. Şu böyle işte başkalarının evine evine işte de temizlik yapıyorsun. Amacımız bu oluyor. Ben bu arada ben şeyi açmayı unutmuşum. Kamerayı açtım şimdi. Heh. Açtık. Kamerayı reis. Tamam. Açtıysak tamam. Çıkabiliriz. Çıktım. Devam ediyor musun? Evet, o zaman devam edebiliriz. Housekeeper'ımıza. Yeah. O da video çekmiştim. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. <laughs> Diyor ki bir dakika. Gitsin şu. Diyor ki banyodaki çöpleri dışarı al. Geleceğim. Evet arkadaşlar.
Devam edebiliriz. Diyor ki banyodaki çöpleri dışarı. İşte banyoyu en son görmüştük. Bu çöpleri böyle alıyoruz. Hemen de bittim. Banyodaki pencereleri işte şunları herhalde diyorsunuz. Şöyle diyor. Ha, böyle temizliyorsun her dokunarak. Bu yeni bir seri olduğu için çok heyecanlıyım. Bu ev yapma oyunlarını ben çok seviyorum. Bu oyun sonra Google Play'e geldiydi. Çünkü hep bilgisayarda vardı bilgisayar. Ben de video çekimi öğrenemedim. Aslında biraz öğrendim diyorum. Ama kendime güveneceğim. <laughs> Bu neresi? Ha bak şurada şu üst yerde de kaç kilo olduğu yazıyor. Kaç kilo ne ya? Kaç metre olduğunu yazıyor ve mutfağa geldik zaten, tipinden de belli. Üstte de yazıyor. Ben yanlış şey. Ha. Tamam, bu eşya taşıma diyor. Eşyaları böyle taşıyorsun, öğrendim. İki de. Ne, ne yapmışlar oğlum burada? İş, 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 işmişler. Ama hiç çöpleri yapmamışlar. Pencerede. Bu. Böyle daha çabuk oluyor herhalde. Dur şöyle. Tıkladım. Yatak odası son. Serçeli parçalar. Serçeli parçalar. O ne oğlum? O ne Japonca gibi oğlum? Serçeli parça. Burası ne? He, bunları diyeceğim. Hmm, bunlar da almış abi. Nasıl da attıysanız. Ne yapıyorsunuz oğlum buraya ya? Benim odam bile bu kadar da. Hepsi tamam, devam et. yüz lira ver. yüz, yüz altı. Hemen yeni ev alıyoruz. Yükleniyor. And three more in what the dog neighbors. Ka kaç tane bize ev verecek? İlk, ilk bölümde sanırım kendi evimizi göremeyeceğiz. Aa, altta görevler var. Bildiğim kadarıyla az oyun oyun az. İnternetten baktım. İşte Google Play versiyonuna üç tane ev işte temizlikten sonra kendi evine geçiyorsun. Ya abi diyor ki ilk önce koridoru temizleyeceğim. Bir dakika abi. Cama bak cama. Sanki mağaza. <laughs> Koridor. Koridor belli değiştir. Mesela ka kapı değiştir. Bunu alıyorum. sekiz yüz. Vermem lan. Ver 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 ver, ver vermezsem oğlum ben bak temizlikçiyim. Tem temizlikçiyim. Yani kar kargo taşıma firması değilim. Eşya da yapmıyorum ki, onu anlamıyorum. Dur bir dakika. Hazırım, hazırım. Hadi giyim, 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 giyim. Du, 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 du. Koridor banyo. Kiri temizle. Banyoda kir mi var lan? Kir varmış. Daha iyi. Ha şurada da var, kaç tane olduğuna bakıyorum. O oyunu çok iyi öğreniyor. Yemin ederim bu benden daha iyi. Paradan mı? Dört. Peki anlamadım hiçbir şey. Ne? Bunu dur, buraya koy, buraya koy. Bunu mu yapacağım? Şu kü küçüğünü alayım. Yanlış yaptık ya. Geri ya, geri. Şunu al işte ya. Küçüğü. Salona geldik. Yatak, banyoda bir işimiz gitti. Bay bay. Neyse. Yatak odası. Salon neresi? Salon. Burası da mutfak. Gerçekten. Ben burada ben nasıl anlayacağım? Salona mı gideyim, mutfağa mı anlamadım hiçbir şey. Diyor ki salondaki kimi temizle. Mutfakla ilgili bir şey yok zaten. İyi, bu, burası da salonda üç tane varmış. İyi, az varmış. Satmam lazımmış. Acaba ev şu sa satma aletimiz ama bunları sat satamıyoruz. Biz bilmem. üç tam kiri temizliyoruz. Şöyle bakıyorum. Hmm. Bulamadım ben bir şey ama. He, buradaymış.
Masanın üstündeymiş. Neden? An ya neden böyle ses çıkardığımı söyleyeyim. Masanın üstünde kir olur mu? O oyunun mantığı süper zeka, yemin ederim. Yemin ederim oyunun mantığı süper zeka. Oyun güzel ama mantığı mantığını an anlıyorsunuz. Temiz. <laughs> Aslında doğru, evet. Oyunun mantığı temiz. Alçı yapacağım. Alçı. Nana. Nasıl abi duvar? Duvara alçı lazım. Alçı nasıl yapıyoruz? Alçı alacağım. Evet aslında ya. Buna ben neden ben şaşırdım? üç yüz lira aç aç aç. Çalacağım ya, at. Alçı alacağım, sonra da satacağım. Şöyle güzel güzel. Hmm. Rahatlatıcı videosu gibi Allah. Satayım da bunu, üç yüz liram geri gelsin. Zeka milyon. He milyon. Milyon. Sen milyon mil. Sen sen milyon milyar. Heh. Geliyor tabii. Ee, kiri temizle. İ, iki tane varmış. Bir tanesi bitti. Diğer kişi ha şurada. Bugün sanırım evimize gelemeyeceğiz ya. Sanırım böyle hissediyorum. Eve gelelim. Sen kendi evime gelmek istiyorum. Gelemedik hala ya. Geldik mi? Puh, gelememişiz. O zaman arkadaşlar bunu burada bırak bırakayım mı bırakmayayım mı siz karar verin. Az varmış ya, iki tane varmış hemen ya. Ben sana sarıya boyayayım. Hemen ben boyayayım. Aslında arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Sonra ise geleceğim. Yap.
Evet arkadaşlar, boyadım. Sonra böyle bir mat. Salon neresi? Ama bilmiyorum da salona bakmak istiyorum. Salonun da yer. Video arkadaşlar on beş dakika olacak. yirmi beş liralık olandan al. Şöyle yirmi beş yirmi beş de gidiyor. Paramız teker teker gidiyoruz. Paramız tükeniyor. Lütfen bu video olsun. Yok. Niye böyle konuştuğumu söyleyeyim. Çünkü ben hep ben bu telefona yaptığım zaman video almıyorum. Bu arada o o koridoru boyadım da işimiz kolaylaşsın diye. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi burası. Burayı yaptın mı? Burayı yaptım. Bura, bura, bura. Yapmamışız. Yapmışım. Pardon yap, yapmamışız dedim ben de. İhanet. Dındır dındır dın. İhanet. Dındır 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 dın. Yaptım. Şuralara alçıyı döşeyeceğim. Abi koltuğu nasıl yaptıysanız artık koltuk ya bu oraya hiç kimse oturamaz. An, anladığım kadarıyla oraya gerçekten o oyunu oynayan kim varsa hiç oturamaz. Yaptım. Yaptım. Bitti. Lütfen artık yirmi saat on, on iki saatte video çekiyorum. Devam et. Ne? Ne yap? Ya, o, bit, bitme. Bitmedim ya. Panel. Pa, panel ne? Panel. <laughs> Mutfak. Salon panel ne? Panel döşe. Belli bölümlere panel döşe mansart. Mansart. Anlamadım. Anla. Siz anladınız. Aa, anladıysanız bana bana bir yazar mısınız? Arkadaşlar o zaman bu videoyu ben burada bitireceğim. Burayı yapacağım. Yarın devam edelim. Bay bay.